Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, geçen dersimizde suizan yani kötü zan niçin yaparız, onun sebepleri nedir konuşmuştuk. Yalnız bir tanesini bıraktık. O da şuydu: umumileştirme, genellemek. Ha bu Türkler var ya, bu Kürtler var ya, bütün avukatlar, bütün mühendisler, o hocalar var ya hocalar gibi genellemek de insanı suizanla, kötü zanla düşüren sebeplerdir. Her meslek grubundan, her ırktan kötü insanlar olduğu gibi iyi insanlar da olabilir. Eğer siz bir meslek grubunu veya bir ırkı, bir kabileyi başkalarına kıyas ederek hepsini kötü görürseniz ahirette başımız çok yanar. Peki bu suizan sebeplerini öğrendik. Şunu da tamamlamış olayım. Ne demiştik? Caiz olan suizan var. Yani adam günahkar, adam günahını sakınmıyor, kadın günahını sakınmıyor. Yalancılığı açık, fuhşiyatı açık. O kötülük hususunda kendini gizlemiyor. Herkes onu öyle biliyor. Ben bunu gördüm. Bu adam ayyaş geziyor zaten. Elinde efendim bir şişe var. Bunun elindeki şişe bira şişesi diye düşünsem günahkar olur muyum? Tabii ki olmam. Akıllı insanlar tabii bundan da sakınırlar. Çünkü insanların günahına şahit olabilir ama tevbesini bilmeyebiliriz. Ama bir insan bir insan neyle maruf ve biliniyorsa, meşhursa onun hakkında suizan ederse ondan sorumlu olmaz. Çünkü o kimse kendini o alana açık etmiştir. Yani suizan edilmesine %100 kendisi sebep olmuştur. Vacip olan zan dedik. Yani bir insan zannetmesi vaciptir. Mahkemelerde böyledir. Hakim her şeyde %100 delil almayabilir. Ne yapar? Delillerini toplar ve zannı galibi ne ise o hususta hüküm verir. Biz de ibadetlerimizde öyle yapıyoruz. Namazda 2 mi kıldık, 3 mü kıldık şaşırıyoruz. Zannı galibimiz neyse ona göre hükmediyoruz ve namazımızı onun üzerine bina ediyoruz. Buralardaki zan, ahkam-ı şer'iyye yani amel hususunda birçok meselede de zanla amel ettiğimiz yerler var ve onlarla amel etmek zorundayız zaten. Peki bu zanla düştük. Tabi konumuz suizan. Ben bu kısımlarda kısaca söylemiş oldum. Bu suizandan nasıl kurtulabiliriz? Öyle bir hastalığımız var. Mümkün mü? Tabii ki mümkün. Mevla Teala Hazretleri kaldıramayacağımız bir şeyden bizi sorumlu tutmaz.
Birincisi umumi bir meseledir. Bütün günahları içine kapsar. Allah korkusu. Allah'a hesap vereceğiz. O Allah Celle Celaluhu bu kadar bize nimet veriyor, bu kadar imkan veriyor, bu kadar lütfediyor. Onun azabını üzerimize çekmemeliyiz. Onu razı etmeliyiz. Onu hoşnut etmeliyiz. Sevgili Allah'ımızın rızasını kazanmak ve onun öfkesinden, azabından korktuğumuz için, günah olduğu için terk etmeliyiz. İkinci bu hastalıktan kurtulma sebeplerimiz, ilacımız nedir? Kıymetli kardeşlerim, olayı iyiye hamletmek. Yani bir olay var, %10, %20, %50 ama iyiye hamledeceğimiz bir mesele dahi olsa, Hazreti Ömer Efendimiz öyle buyuruyor. %99 kötüye ihtimal olduğu halde %1 iyiye hamledecek bir yönü varsa o işin, onu iyiye hamletmek, iyiye yorumlamak lazım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bize bunu emretmedi mi? Üsame bin Zeyd radıyallahu anh ilk derslerimizde işlemiştik. Ne yaptı? Cihat meydanında kafiri tam öldürecekken o ne dedi? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. İman etti, kelime-i tevhidi getirdi. Üsame bin Zeyd radıyallahu anh ne yaptı? Onu öldürdü. Buradan baktığımızda hepimiz diyebiliriz ki Üsame bin Zeyd radıyallahu anh gibi ya bu adam korkusundan yaptı ki Resulullah Efendimiz ona sorunca öyle dedi, can havliyle yaptı ya Resulallah, iman ettiğinden değil. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabul etmedi onun mazeretini. Çünkü milyonda bir, %1 de ihtimal olsa o gerçekten iman etmiş olabilirdi. Yani iyiye hamletmek. Bazen olayın iç yüzünü bile bilmeyebiliriz. İnsanların halini bilmeyebiliriz. Bir misal vermek istiyorum. Hasta çocuk ameliyata alınacak. Anne baba tedirgin, çocukları tehlikede. Doktor geç kalıyor. Geç kalınca anne baba sağa sola saldırıyor. Nerede bu doktor? Niye gelmedi? Doktor geç geliyor. Girdiği zaman da hemen ona yine hakaret ediyorlar. Nerede kaldın, çocuğumuz ölecek. Doktor hiç cevap vermeden giriyor ameliyata. Ameliyat bitiyor. Çıktığı zaman da geçmiş olsun diyor. Ameliyat başarılı oldu. Baba öfkesini alamıyor. Oldu oldu ama biz burada öldük öldük dirildik. Geç kalıyorsunuz, işinize sahip çıkmıyorsunuz diye öfkesini yine kusmaya devam etti. Doktor hiç cevap vermedi. Yoluna devam etti. Öfkesini alamayanlar hemşireye geldiler. Bu doktor ne kibirli doktor dediler ya. Nasıl bir adam bu adam? Bize cevap bile vermiyor. Hemşire dedi ki, çocuğu henüz yeni vefat etti daha. Ameliyat çok acil olduğu için sizin çocuğunuzdan dolayı çağırdık. Çocuğunu defnetmeden sizin çocuğunuzun ameliyatı için buraya geldi. İnsanların durumunu bilemeyebiliriz arkadaşlar. Bunu geçen derslerimizde de farklı versiyonlarını konuşmuştuk.
Allah'ım Celle Celaluhu kendimiz hakkında nasıl düşünülmesini istiyorsak kardeşlerimiz hakkında da öyle düşünmeyi bize nasip etsin ki üçüncü sebep de bu zaten. Eğer insanların bu hastalıktan kurtulmak isteyen kişilerin üçüncü tutunmaları gereken sebeplerden bir tanesi empati yapmaktır. Senin hakkında insanlar nasıl düşünmesini istiyorsun? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem biliyorsunuz. Empati hususunda Resulullah Efendimiz la yu'minu ahadukum hadisi şerifi, sizden birisi kendisine nasıl davranılmasını gerek istiyorsa kardeşine öyle davranmadığı müddetçe kamil manada mümin olamaz buyuruyor. Kur'an-ı Kerim'de bunun çok açık bir örneği var. Hazreti Ayşe annemize iftira atıldı. Zina iftirasında bulunuldu. Mevla Teala Hazretleri ne buyurdu? Levla İze semi'tumuhu zannel mu'minune vel mu'minat. Ey mümin kullarım, mümine kullarım, kadınlar, erkekler, iman edenler. O benim kulum Ayşe'me iftira etildiği zamanda zannel mu'minune bi enfusihim hayra. Zannel müminine bi enfusihim. Allah kendinizi onun yerine koyup da hayır düşünmeli değil miydiniz? Bu apaçık bir iftira demeli değil miydiniz diyor Mevla Teala Hazretleri. Kendinizi kardeşinizin yerine koymak lazım. Son olarak, hocam ya vallahi ben bu işleri yapamam ki. Sebep yok. %100 adam açık işte ya, hata yapıyor. Sana ondan da Kur'an-ı Kerim'den bir misal vereyim. Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasını hepimiz biliyoruz. Kardeşleri onu kuyuya attı, satıldı, köle olarak efendim bir sürü aşamalar geçti. Sonra ne oldu? Yusuf Aleyhisselam en son hükümdar oldu, en son peygamber. Allah Celle Celaluhu onu peygamber olarak zaten seçti. Sonra kardeşleri ona secde ettiler. Yusuf Aleyhisselam onlara şimdi elime düştünüz demedi. Şimdi sizi mahvettim demedi. Onları cezalandırmadı. Ya ne dedi? Min ba'di en nezaga şeytanu beyni ve beyne ihveti. Şeytan aleyhillâne benim ile kardeşlerimin arasını ayırdıktan sonra Allah bize bu imkanları verdi. Tekrar bizi kavuşturdu dedi. Yani suçu şeytana attı. Şeytana attı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de aynı öyle yapmadı mı? Mekke-i Mükerreme'den ne eziyetler gördü. Ashabı şehit edildi. Onu yurdundan, Mekke'sinden, Kabe'sinden sürdüler. Mekke'yi fethettiği zaman bütün imkanları vardı. Hepsini kılıçtan geçirebilirdi. Ne dedi? Yusuf Aleyhisselam'ın dediği gibi La tesribe aleykumul yevm. Bugün size kınama yoktur. Serbestsiniz dedi. Hocam ama onlar peygamber.
Git o zaman şeytana uy. Eğer biz peygamberlere uymayacaksak kime uyacağız? O zaman Allah niçin onları bize gönderdi? Hocam onlar peygamber. Onlar kendilerine uyulsun diye örnek olarak لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Üsve-i hasene kendilerine uyulması gereken elçilerdir. Eğer onlara uymayacaksak kime uyacağız? Allah'ım Celle Celaluhu Habibine, peygamberlerin izine, dostlarına tam olarak tabi olmayı hepimize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.